Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sefinetu Nuh. Hazreti Nuh'un gemisi, sefine gemi demek. Bir ba'de Adem, Hazreti Adem'den sonra. Şimdi Hazreti Yusuf'un kıssasını anlattı. Burada ise bu kısımda ise şeytanın insanları putlara tapmaya nasıl ve ne şekilde ikna ettiğinden, ne şekilde aldattığından söz edilecektir. Ba'de Adem. Evet, Hazreti Adem'den sonra birinci alt başlığımız. Barakallahu fi zürriyeti Adem'e. Barakallah, Allah mübarek kıldı. Fi zürriyeti Adem'e. Hazreti Adem'in zürriyetini mübarek kıldı. Fekâne fîhâ ricalun kesîrun. Fekâne fîhâ, onda vardır. Ricalun kesîrun, çokça adamlar vardır. Ve nisâun, ve çokça bayanlar vardır. Ve enteşaret, yayıldı. Zürriyetu Adem'e, Hazreti Adem'in soyu yayıldı. Ve kethuret, çoğaldı. Felev raca'a Ademu, felev şayet raca'a Ademu, Hazreti Adem dönerse, geri gelirse, ve ra'e evlâdehu, ve çocuklarını görürse, leme arafe, onları tanımaz. Çünkü o kadar çoğalmış ki, o kadar yayılmışlar ki onları tanımaz. Tanıması mümkün değil. وَلَوْ قِيلَ لَهُ, şayet kendisine söylenilirse, هَذِهِ zürriyetuke ya Ademu. Ey Adem, bunlar senin zürriyetin, senin soyundan gelenlerdir denilirse, لَتَعَجَّبَ كَثِيرًا, çokça şaşıracaktır. Çokça şaşıracak. Evet. Ve kâle, ve şunu söyleyecekti. Subhanallah. Subhanallah demek Allah'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ancak burada hani taaccüp etmek, yani hayreti ifade etmek için, şaşkınlığı ifade etmek için kullanıyor. Hani biz bazen günlük hayatta da ne diyoruz? Öyle hani beklenmediğimiz olaylar karşısında Subhanallah deriz. Çok sevindiğimiz zaman ve hatta diyelim ki öfkelendiğimiz zaman Subhanallah deriz. Subhanallah, haulâi, şunu derdi. Subhanallah, haulâi, şunlar, kulluhum, hepsi evladi, benim çocuklarım mıdır derdi. Hâzihi, şunlar, kulluha, hepsi zürriyeti, benim soyumdan gelenler midir? Ve kânet li zürriyeti Adem'e, Hazreti Adem'in soyunun var idi. Ne vardı? Kur'an kethiratun. Çokça köyleri var idi. Hazreti Adem'in soyundan gelenlerin çokça köyleri var idi. Ve benev, bina ettiler, buyuten kethiran, çokça evler inşa ettiler. Ve kânû, onlar idiler, yahrusûnel arda, yeryüzünü ne yapıyordular? Sürüyordular ekmek için. O zaten söylüyor. Ve yezra'ûne, ekiyordular. Ve ya'işûne, ve bu şekilde yaşıyorlardı.
Ve kânen nâsu ala dini ebihim Adem. Ve kânen nâsu insanlar idi ala dini ebihim Adem. Hazreti babalar olan Hazreti Adem'in dini üzerinde idiler. Ya'budûnallâhe, Allah'a ibadet ediyordular. Ve lâ yüşrikûne bihi şey'e. Hiçbir şeyi ona ortak koşmuyorlardı. Ve kânen nâsu insanlar idi ümmeten vahideten. Tek bir ümmet idi. Tek bir millet idi. Tek bir kavim idi. Tek bir inançları var idi. Ebuhum Ademu, babaları Adem idi. Ve Rabbuhum, Rableri ise Allahu, Allah idi. İkinci alt başlık Hasedüş şeytan. Şeytanın kıskançlığı. Haset kıskançlık demek. Ve min şerri hasidin izâ hased diyorsa, evet, haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınıyorum. Evet, Falak suresinde. Velakin, lakin keyfe yarda iblisu, İblis nasıl razı olur? Ve zürriyetuhu bihâze. Hazreti Adem'in zürriyeti, soyundan gelenler bu şekilde olmalarına nasıl rıza gösterir? Hazreti Adem'in soyu hepsi tek bir dine iman ediyor idiler. Rableri Allah'tı, babaları Hazreti Adem idi. Elâ yezâlun nâsu, insanlar sürekli ya'budûn Allah'a, Allah'a ibadet mi edecekler? Elâ yezâlun nâsu, insanlar sürekli ummeten vâhideten, tek bir ümmet mi olacaklar? Ve lâ yehtelifûn, ihtilaf etmeyecekler mi? Anlaşmazsızlığa düşmeyecekler mi? Bu tabii ki. İnne zâlike, muhakkak ki bu şu la yekûnu olmaz. İnne zâlike şu la yekûnu, bu olmaz, bu olmaz. Yani bu böyle kabul edilecek bir şey değil şeytanın indinde. Hel yedhulu zürriyetu Adem'e el cennete? Hel yedhulu girecek mi zürriyetu Adem'e el cennete? Hazreti Adem'in zürriyeti cennete mi girecek? Ve yedhulu iblisu ve iblis girecek. Ve zürriyetuhu onun zürriyeti soyundan gelenler yani onu takip edenler ennâra cehenneme mi girecekler? İnne zâlike bu la yekûnu olamaz. İnne zâlike bu la yekûnu olamaz asla. İnnehu muhakkak ki iblis lem yescud li Adem'e. Hazreti Adem'e secde etmedi. Fataradehullah. Allah onu kovdu. Tarade onu kovmak, kovdu demek. Ve la'anehu. Onu lanet etti. Ona lanet etti. Yani rahmetinden uzaklaştırdı. Elâ yantakimu min beni Adem'e. Şeytan Adem'in soyundan intikam almayacak mı? Feyedhulu ma'ahu enner. Ta ki onunla cehenneme girsinler. La budde muhakkak gereklidir en yekune zâlike. Bunun olması gerekli. Neyin olması gerekli? Onlardan intikam alıp cehenneme girmelerini sağlaması gereklidir. Şeytanın indinde. La budde en yekune zâlike. Muhakkak ki bu olmalıdır diyor.
Fikretü şeytan. Üçüncü alt başlık. Şeytanın düşüncesi. Şimdi insanları nasıl ihval edecek? Nasıl etmiş daha doğrusu onu anlatacak. Vara şeytanu, şeytan şunu gördü. En yed'uven nase, onları hani yoldan saptırmak için onları davet etmeyi nereye? İle ibadetil asnam. Putlara tapmayı ne yaptı? Gördü, uygun gördü. Böyle düşündü, böyle gördü. Bunun doğru olduğuna inandı. Neden? Feyedhulun nara, ta ki cehenneme girsinler. Başka? Ve la yedhulunel cennete ebeden, ta ki hiçbir şekilde cennete girmesinler. Ve kâne şeytanu, şeytan idi kendisi, ya'rifu biliyordu, ennallâhe yüce Allah la yaghfiru şirke, yani şirki, yani kendisine ortak koşmayı affetmediğini biliyordu. Ve yaghfiru bağışladığını, kulle şeyin her şeyi bağışladığını, izâ arade tabii ki istediği zaman, hani ayet ya, innallâhe la yaghfiru en yüşreke bihi ve yaghfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Allah sadece kendisine ortak koşulmasını affetmez. Bunun dışındakileri ise dilediği zaman dilediği kişi için affeder. Dilediği hataları, günahları. Fârâde şeytanu, şeytan bunu diledi. En yed'uvehum ile şirk. Şirke, Allah'a ortak koşmaya davet etmeyi istedi insanları. Fele ta ki fele yedhulul cennete ebeden. Ta ki hiçbir şekilde, hiçbir surette cennete girmesinler. Velakin, lakin keyfet tariku ile zâlike. Buna nasıl bir yol bulunacak? Keyfe nasıl at-tariku ile zâlike. Buna nasıl bir yol izlenecek? Bu şekilde bu yola nasıl, bu yol yönteme nasıl gidilecek? Gidilecek. Ve nâsu Allah ya'budûn Allah'e. İnsanlar Allah'a ibadet ettikleri halde nasıl bunu yapacak? Buna nasıl bir yol bulacak? İnnehu şayet şeytan lev zehebe giderse ile nâsi insanlara gidip ve kâle lehum onlara şunu söylerse neyi? U'budul asnâme putlara tapın ve la ta'budûn Allah Allah'a ibadet etmeyin derse leşetemehun nâsu insanlar onu söver. Onu söver. Şeteme küfretmek, sövmek anlamındadır. Ve darabuhu onu döver idiler. Böyle bir söylemde bulunursa. Kalu insanlar şunu der. Maazallah, Allah'a sığınırız. Neyden? Enuşriku bi Rabbine. Rabbimize ortak koşmaktan yine Allah'a sığınırız. Ena'budul asnam. Putlara mı tapacağız? Olur mu öyle bir şey? İnneke sen ona şunu der. İnneke sen le şeytanur racim. Kovulmuş bir şeytansın. İnneke sen le şeytanun habis. Kötü, pis bir şeytansın der idiler. Derlerdi. Bunu açık bir şekilde yapamaz. Evet, dördüncü başlık hiletü şeytan. Şeytanın hilesi, tuzağı.
Velakinne şeytane, lakin şeytan vecede beben, bir kapı buldu. Yedhulu minhu, girecek ile ru'usin nes. İnsanların başını sokacağı bir kapı gördü. Yani insanların başını sokup onları tuzağa çekeceği bir kapı gördü şeytan. Evet. Vecede beben, bir kapı gördü. Yedhulu minhu, insanların gireceği. Tabii ki yedhulu minhu ile ru'usin nes. Yani onun içine insanların başını sokacağı bir kapı gördü. Kâne var idi ricalun adamlar yahafun Allah'a, yani önceden insanlar vardı. Ha burada hani putperestliğin temelini anlatıyor. Putperestlik nasıl başlandı ve insanlar arasına nasıl yayıldı, ondan söz edecek. Kâne ricalun, bazı evet insanlar var idi eskiden Hazreti Nuh döneminde. Yahafun Allah'a, Allah'tan korkuyordular hakkıyla. Ve ya'budunehu, ona ibadet ediyordular. Leyle ve neharen. Gece gündüz. Leyl gece, nehar gündüz. Ve yezkurunehu, onu zikrediyordular, anıyordular. Zikren kesira. Çokça onu anıyordular. Ve kânû, onlar yuhibbûnallâhe, Allah'ı seviyordular. Ve kânallâhu yuhibbuhum. Allah da onları seviyor idi. Ve yestecîbü lehum, ve dualarına icabet ediyordular. İcabet ediyordu Allah. Ve kânen nâsü, insanlar yuhibbûnehum, o insanları, o adamları seviyordular. Ve yuazzimunehum, onları tazim ediyordular. Yani onlara saygı gösteriyordular. Ve kâne şeytanu, şeytan da ya'rifu zâlike, bunu biliyordu. Ceyyiden, iyi bir şekilde biliyordu. O insanları biliyordu, o insanları ve insanların bunlara ne kadar hürmet, tazim gösterdiklerini de biliyordu. Vakat mâte, muhakkak ki öldü haulâi, bu iyi insanlar. Ve intekalu, intikal ettiler ila rahmetillah, Allah'ın rahmetine intikal ettiler. Vefat edip Allah'ın rahmetine intikal ettiler. Zehebe şeytanu, şeytan gitti ile nes, insanlara gitti. Ve zekera, zikretti haulâ'ir rical. Haulâ'ir ricale. Şu adamları, o adamlardan söz etti. Ve kâle, dedi ki keyfe, nasıl kâne fîkum, aranızda fulanun ve fulanun ve fulan, şu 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 insanlar aranızda nasıl idi? Onları nasıl bilirdiniz? Kalu, dediler ki insanlar subhanallah, şaşırdılar. Bu da ne demek yani? Subhanallah, Allah'ı tenzih ediyorum da ama o anlamda kullanılmış. Hayreti, ondan sonra beklenmedik bir durum karşısında nedir? Bunlar da diyorlar ki subhanallah. Ne demek? Bu da bir soru mu? Bunlar ricalullahi, Allah'ın adamları idi. Ve evliyauhu, Allah'ın evliya kulları idi. Ulaike, onlar ize da'av, dua ettikleri zaman ecabehum, Allah onlara icabet ederdi. Evet. Ve izâ se'elû, bir şey istedikleri zaman Allah'tan a'tahum, yine onlara verir idi.
Beşinci başlık Suvarus Salihin. Salihlerin suretleri yani fotoğrafları. Evet. Kâle şeytan, şeytan onlara dedi ki fekeyfe huznukum aleyhim. Onlara üzüntünüz nasıl idi? Yani ne kadar üzüldünüz? Kâlu şedîd, çok şiddetli bir şekilde çokça üzüldük. Kâle şeytan dedi ki ve keyfe iştiyakukum ileyhim. Onlara olan özleminiz nasıldır? Yani onlara nasıl, ne kadar özlem duyuyorsunuz? Kalu dediler ki azim, çok özlem duyuyoruz onlara. Kale şeytan dedi ki ve limeze, niçin la tanzurune ileyhim, onlara bakmıyorsunuz kulle yevmin, her gün neden onlara bakmıyorsunuz? Kalu dediler ki ve keyfe sebilu ile zalike, buna bir yol var mı? Nasıl olacak bu iş? Ve keyfe sebilu, sebil yol, ile zalike, şuna yani bu söylediğin şeylere nasıl bir yol var ya? Bunun yolu var mı? Yordamı var mı? Vakat mâtu, bunlar öldükleri halde böyle bir yol, böyle bir yöntem, böyle bir imkan var mı? Kale dedi ki şeytan, bakın nasıl sinsi sinsi yaklaşıyor. İ'melû lehum, onlar için yapın, suvara, fotoğraflar yapın. Vanzuru ileyhe, bakın o fotoğraflara, bakın ne zaman kulle sabahin, her sabah siz o iyi insanların fotoğraflarını yapın ve o fotoğraflara bakın. Ve u'ciben nâsu, insanlar beğendiler bir ra'yi iblis. İblisin yani şeytanın görüşünü beğendiler. Tabii ki iblis olduğunu biliyorlardı. İnsan suretinde iyi bir insan suretine girmiş, sözde onlara ne yapıyor? İyiliği telkin ediyor. Ve savvaru as-salihin, ve bu insanlar o salihlerin fotoğraflarını yaptılar. Ve kânû yanzuru ve kânû idi, o insanlar yanzurune bakıyordular ile hâdî suvari, bu fotoğraflara bakıyordular. Kulle yevmin, her gün bu fotoğraflara bakıyordular. Ve izâ ra'avha, o fotoğrafları gördükleri zaman zekeru, hatırlıyorlardı. Ulaike as-salihin. Ulaike as-salihin. O iyi insanları hatırlıyorlardı. Mines suveri ile temâthil. Fotoğraftan heykele. Ventekalu, evet. Mines suveri ile temâsil. Evet, fotoğraftan heykele geçiş yaptılar. İntikal ettiler. Geçiş yaptılar. Ve amilu, yaptılar. Lissalihine, salihler, o salih insanlar için temâthile kesireten. Çokça heykeller yaptılar. Temâsil yani heykeller. Ve vada'uha, o heykelleri bıraktılar. O temsil dediğimiz heykelleri bıraktılar. Fi buyutihim, evlerine ve fi mesacidihim, ve mescitlerine bıraktılar. Yani ibadet ettikleri mekanlara bıraktılar. Ve kânû, o insanlar ya'budûnallâhe, Allah'a ibadet ediyorlardı. La yüşrikûne bihi şey'e, ona hiçbir şeyi ortak koşmuyorlardı.
Ve kânû o insanlar ya'rifûne biliyorlardı ki enne hâzihi şunlar temâsîlu lissâlihin. Salihlerin heykelleri olduklarını biliyorlardı. Ve şunu biliyorlardı. Ve enne hâzihi muhakkak ki şu heykeller hicaretun taştır. Taş olduğunu biliyorlardı. La tenfa'uhum fayda vermiyor. Ve la tedurruhum zarar da vermiyor. Ve la terzukuhum rızık da vermiyor. Bunun bilincindeydiler. Velakinnehum lakin kânû o insanlar yeteberrekûne bihe o heykellerle ne yapıyordular? Bereket umuyordular. Teberrük diyoruz ya. Onlardan iyilik umuyordular. Bereket bekliyorlardı. Ve yuazzimûnehe o heykelleri tazim ediyordular. Neden? Çünkü leennehe bunlar temasilu lissalihin. O iyi insanların heykelleri olduğundan onlara saygı gösteriyorlardı. Ve kesuret hazi temasilu fihim. Aralarında heykeller çoğaldı. O kavim içerisindeki heykeller çoğaldı. Ve kesure çoğaldı ne? Tazimuhe. Onları tazim etmek de çoğaldı. Artık insanlar fazlaca onlara saygı göstermeye başladı. Ve ize ne zaman mete fihim mete vefat ettiği zaman fihim onlardan bir vefat ettiği zaman raculun salihun aralarından iyi bir insan vefat ettiği zaman amilu lehu onlar için yapmaya başladılar timsalen bir heykel yapmaya başladılar. Ve semmevhu o heykeli de isimlendirmeye başladılar. Neyle? Bir ismihi o salih insanın ismiyle. Mesela iyi bir insan vefat ettiği zaman onun heykelini yapıp mesela adını da o heykele veriyorlardı. Minet temasil ilel asnam. Evet. Yani bu sefer heykellerden putlara. Bakın heykellerden putlara. Asnem çoğuldur. Neyin çoğulu? Sanemin çoğulu. Temesil timsalin de çoğuludur. Ve mada haule ve bunlar geçti. Yani o insanlar, ilk dönem insanları geçti. Vara'a gördü el evladu çocuklar ebâehum babalarını gördü. Ne şekilde? Yeteberrakûne bihe bu heykellerle bereket ummayı, onları teberrük dediğimiz bereket ummayı, hayır ummayı bu şekilde gördü babalarını. Vara'u gördüler aynı şekilde ebâehum babalarını yuazzimûnehe bu heykellere tazim ettiğini, tazimen şediden çok büyük bir tazimle, çok büyük bir saygı gösterdiklerini de gördüler. Ve kânû onlar yaravnehum babalarını şu şekilde görüyordular. Yukabbilûne öptüklerini hazihi temesile. Şu heykelleri öptüklerini gördü çocukları. Ve yelmesûnehe onlara dokunduklarını ve yed'ûne indehe ve yanlarında dua ettiklerini gördüler.
Ve kânu aynı şekilde yaravnehum babalarını görüyorlardı. Şu şekilde yahfidûne eğdiklerini, neyi? Ru'usehum başlarını eğdiklerini gördüler. Ve yerka'ûne indehe ve bu heykellerin yanında rukuya gittiklerini gördüler. Fezâdel ebnâ'u alel âbâ. Bu sefer çocuklar babalarından fazla ilavelerde bulunmaya başladılar. Daha fazlasını yapmaya başladılar. Ne yaptılar? Vasaru o çocuklar yescudûne lehe bu sefer heykellere tapmaya başladılar. Vasaru oldular yeselûnehe bu sefer direkt o putlardan istemeye başladılar. Ve yezbahûne lehe onun için kurbanlar kesmeye başladılar. Yezbahûne demek boğazlamak. Yani hayvanlar kesmeye başladılar. Ve herkese bu şekilde sarat oldu. Hezihil asnamu şu putlar eliheten ilah oldular. Evet. Vasara oldu ennâsu insanlar ya'budûnehe ona ibadet etmeye başladılar. Keme nasıl ki kânû oldukları gibi ya'budûnallah Allah'a ibadet ettikleri gibi bu putlara da ibadet etmeye başladılar. Min kablu. Yani min kablu daha önce. Ne demek daha önce? Daha önce Allah'a nasıl ibadet ediyorlarsa bu sefer bu putlara da aynı şekilde ibadet etmeye başladılar. Ve kesuret çoğaldı. Hezil elihetu fihim. Yani bu ilah dedikleri putlar çoğalmaya başladılar. İşte şunu deme başladılar. Hâze veddun. Ve bu ved dedikleri mesela putun adı. Yani o salih bir insanmış önceden. Ve zâlike bu da suvâ'un. Vedde ve la suvâ'u ve la yegûse ve ya'uka ve nesra. Ve kad adallu kesîra. Geçiyor ya. Evet. Arkadaşlar. Cin suresinde. Ve hâze bu şu Yagûs. Bu da Yagûs'tur. Ve zâlike bu da Ya'uk. Bu da Ya'uk'tur. Ve hâze Nasrun. Bu da Nasr isimdir. Bu putlara böyle isimler vermeye başladılar. Gadabullah. Evet, Allah'ın öfkesi. Şimdi şunu da okuyalım. Gadabullah 8. bölüm Allah'ın öfkesi, gazabı. Ve gadiballahu Allah alennes. Allah insanlara ne yaptı? Allah insanlara öfkelendi. Yani kızdı, buğz etti manasında. Nasıl? Gadeben şediden, şiddetli bir şekilde buğz etti. Ve la'anehum, onları nalet etti. Yani rahmetinden uzak tuttu. Ve limâze nasıl la yagdabullahu alen-nas? Allah nasıl insanlara buğz etmez? Ve la yel'anuhum, onlara nalet etmez.
Eli hâze halakahum. Allah bunun için mi onları yarattı? Eli hâze yerzukuhum. Bunun için mi onlara rızık veriyor Allah? Yani kendisine sırf ibadet etsin diye yaratmış. Bunlar ise ibadet gayelerinden uzaklaşıp bu sefer ona ortak koşmaya başladılar. Yemşûne ala ardillah. Allah'ın arzında, Allah'ın yarattığı yeryüzünde yürüyorlar. Ve yekfurûne billah. Onu inkar ediyorlar. Ve ye'kulûne, yiyorlar rizkallah, Allah rızkını. Ve yüşrikûne billah, ona ortak koşuyorlar. İnne hâzâ, muhakkak ki bu la zulmun azîm, büyük bir zulümdür. İnne hâzâ la zulmun azîm, muhakkak ki bu büyük bir zulümdür. Gadiballahu alen nas, Allah insanlara, o zamanki insanlara buğz etti. Ve habesel matara, ve yağmuru tuttu. Ve dayyaka aleyhim, ve onlara darlık yaşattı maddi anlamda. Ve kallel harsu ve kallel neslu. Ekin azaldı ve kalle azaldı, en neslu, nesil azaldı. Velakinnen nase, lakin insanlar ma akalu, yani akletmediler. Yani ibret almadılar. Velakinnen nase, insanlar ma tebu, tövbe etmediler. Hani Allah Celle Celaluhu onları uyardı ama tabii ki bu uyarıyı almadılar. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir husus var. Hani hakkı iyi bir yerde aramamız lazım. Bakın bu putlara tapanlar da iyi niyetle başlamışlar bu işe. Sadece iyi niyet yetmiyor arkadaşlar. İyi niyetle birlikte doğruyu doğru yerde aramak lazım. Evet. Evet. وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا. Evet, orada da zikrediyor. O ruhbanlığı anlatanlar, ruhbanlığın peşinde koşanlar. Allah diyor ki biz onlara vacip kılmadık ama onlar iyi niyetinden dolayı bu ruhbanlığı seçtiler. Şimdi burada da sadece iyi niyet vesaire yetmiyor. Hakkı doğru yerde aramak lazım. Yoksa insan Allah korusun yolundan sapar. Evet, hani onun için bunlara çok dikkat etmemiz lazım. 9. Bölümde kalalım. Er-Rasulü. Evet, bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.